Birbirinden farklı yüzler ve yaşamlar. Fikirler ve hayaller de öyle. Bambaşka yeteneklere, bambaşka tecrübelere sahip insanlar. Onları uyumlu bir şekilde yan yana getirmek zordur. Ortak bir gelecek için bir araya getirebilmek ise meziyettir. Xofis olarak Adana'da merkezi bir lokasyonda iki bin dört yüz metrekarelik bir alanda her ölçekte işletme ve bireysel kullanım için farklı ihtiyaçlara göre tasarlanmış altmış dört ofis, otuz iki bireysel çalışma alanı, YouTube stüdyosu, amfi ve farklı ebatlarda toplantı salonlarıyla bölgedeki en büyük paylaşımlı ofis hizmetini sunuyoruz. Bu yapıyı her şeyden önce üyelerimizin kendilerini kocaman bir ailenin birer parçası olarak hissedebilecekleri buluşma noktası olarak tasarladık. Markaların doğması ve gelişmesi için gerekli tüm fiziksel koşulları sağlamanın yanı sıra, yerleşke içerisindeki sinerji sayesinde girişimcilerin birbirini destekleyebileceği, birbirlerine çözüm ortağı olabilecekleri bağ kurmalarına yardımcı olacak ortamlar oluşturuyoruz. V I P, balkonlu, pencereli ve açık ofisler, sabit masa, sosyal masa, günlük ve sanal ofis tarzı üyeliklerimizle misafirlerimizin kendileri için en uygun olan tercihleri yapmalarını sağlıyoruz. Üyelerimizin keyifli bir atmosferde çalışmaları, işlerine mutlu bir şekilde gelmeleri, burada hoş vakit geçirmeleri, gerektiğinde dışarı çıkıp nefes almaları bizim için çok önemli. Hedeflerine giden yolda yüklerini hafifletmek için elimizden geleni yapıyoruz. Çünkü öncelikli amacımız yaratıcılığı ve girişimciliği teşvik eden, özgün ve ilham verici çalışma alanlarıyla profesyonel hizmetler sunarak insanların başarılarına katkıda bulunmak. Unutmayın, biz size yalnızca bir çalışma alanı değil, bir aile vaat ediyoruz. Hayalleriniz işinizden büyükse ihtiyacınız olan bir ofisten fazlası. Xofis. Tanış, çalış, büyü.